Gördüğünüz gibi Didim Apollon Tapınağı'na geldik. Geleceğiz, ne var ne yok çözmeye çalışacağız. Belki de buraları ben yaptırdım çünkü Aslan Burcu, burada da aslan var.
Evet, çok mantıklı. Gözlerine bakan taşa dönüşüyor.
Baktım. Dönüşecek miyim ben?
Şu, şu Medusa bu. Şu da Medusa. Şu üç kardeşler zaten bunlar. Medusa tek ölümlü olan kardeş.
Gerçekten gözü de çelik gibi ha.
Evet.
Benim gözler de aynı.
Evet.
O
Baksana baba, bu koca koca taşları. Büyük, Büyük İskender bile buraya kehanet almaya geliyormuş.
saçları. Evet.
Sefere çıkacağı zaman buraya geliyor.
Evet, ilgili
Evet, kehanet tapınağındasın.
kısa video.
Bana kehanet tapınağında bir kehanet söyle. Gel ama içeride söyle. Düşün gelecekle ilgili.
Kehanet olmasın.
Kehanet dansı yapayım mı sana baba? Ee, bu gece Pati seni uyutmayacak. Kehanetim bu. Gözle.
Domuzla birbirimize bakacağız, yapacağız.
Tamam, bu senin kehanetin. Bu dönmeli kehanet olacak. Tüm ruhlar bunu diyor. Hissedebiliyorum. Bağırıyorlar kola kola diye.
Kolay, çok basit.
Şimdi e, kehanetlerimizi aldıktan sonra
Hokus pokus işte kehaneti bildiriyorum hemen, kehanet burada.
tiyatroda ünlü bir oyuncu olacak anne. Hadi gelin şimdi.
Gelme bir küstüm diye dizisinde oynayacak annen.
<laughs>
Bak benim deseni gördün mü mesela bak. İşte benim desen bu.
Baba. Baba burada ne türkü söylenir? Biraz bir türkü mırıldanır mısın?
Kara üzüm habbesi, le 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 canım, kendim sevmez herkesi, esmer sen güzelsin.
Burası harika.
<laughs> Haydi de ben.
<laughs> Bir sırıtma vardı yüzlerinde.
Ama ben dinlediler.
Evet. Baba şuraya bak, şu görkeme bak. Yani buraya gelse insan mesela inançsız olsa, bu tapınağı görse bir şeylere inanır.
Şu şey var. Şu hayvan vardı ya, kuş mu ne?
Grifon işte. Grifon, grifon.
Şu mu?
Evet o.
Şu.
Evet.
Bana benziyor biraz.
Şu an çok eski bir taşın üstüne oturuyorsun.
Bana benziyor biraz.
Bakayım.
Değil mi?
Evet. Üzerinde kehanette bulunmadan önce kurban kesiyor olabilirler.
Evet.
Sonuçta çünkü burası bir kehanet merkezi yani. Bunun üstüne yemek yiyecek halleri yok.
Bu konu hakkında bilgi ver şu.
Mitolojik bir hayvan, varlık. Gelelim, gelelim. Neler var burada?
İçinde euro, dolar, e, T L şeklinde bozuk paralar atılmış.
Evet, bir tane de ben atacağım. Dileyelim. Al bunu sen at, bunu ben atacağım. Hmm. Diledim.
Gitti, gitti.
Sıra seni çekeyim.
Anneme atar, annen atsın.
Anneme de attıralım. Var bir tane daha kuruş.
Şu parayı bu dileğimi diliyorum.
Evet.
Dileğimi de açıkça söylüyorum.
Söyleme, hayır.
Söylüyorum.
Şimdi söyleme, söyleme.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Evet, ses geldi, içeri gitti.
Gitti, gitti.
Dileğin kabul olacak.
Dileğim,
Annemin dileği de kabul olacak.
benim dileğim çok güzel ama ha.
Amin. Buradaki bu yamuk açı var ya, onun bile bir anlamı var.
Evet. Yüce dağ başında kar varan varan.